Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım üzerine çalışmalarımız vardı. Biliyorsunuz ki çam iğnesinde daha önce çilek yetiştirmiştik. Lavanta, kekik, sarımsak, hatta hurma çekirdeği bile çimlendirmiştik. Bugün arkadaşlar hatırlayacağınız üzere patates, çam iğnesinde patates yetiştiriyoruz. Yetiştirmemizin sebebi şu: çam iğnesinin bir torf olma süresi var arkadaşlar. Torf olma süresini boşa geçirmeden o süre zarfında patates yetiştireceğiz. Sonra ürünü bir ya da iki kez aldıktan sonra hem böylece patates üretim maliyetini düşüreceğiz, hem de aynı zamanda bu torf olma süresini boşa geçirmemiş, sonrasında hem patatesi ucuza mal etmiş olacağız ve sonrasında da torfumuzu satacağız arkadaşlar. İsterseniz şu anki deneyimize bakalım. Burada 3 sandığımız var. Bu 3 sandığın bir tanesi yüzeye daha yakın, bir tanesi yüzeyden biraz daha uzak, bir tanesi daha derine diktik ve böylece arkadaşlar hangisinin daha iyi sonuç vereceğini bu şekilde öğreneceğiz. İleride ne olacağını hep birlikte göreceğiz zaten diğer videolarda. Sandıklara patatesin yetişebilmesi için her birine 50'şer gram ben 18-46 üre gübresi attım arkadaşlar. Şöyle göstereyim gübreyi. Herhangi bir sulama yapmadım. Üzerinde yağmurla birlikte erimesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki orta sandığımızda ki patatesimizi yüzeye yakın diktik. Şöyle göstereyim. Bakın çok yüzeye yakın diktik ve yüzeyde şimdi çimlenmeye bakacağız. Şöyle gördüğünüz gibi köklenmesi az. Şurada gördüğünüz gibi kök atımları var. Filizlenme var. Boyut gayet güzel. Şimdi burada toplam her sandıkta 5 tane var. Ben bir tanesini böyle açıyorum. Diğerlerini hiç açmıyorum göstermek ve takip etmek için. Diğerlerinde de süresini beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar hiç sulanmıyor. Şimdi bakın üstü kuru ama altlar nemli arkadaşlar ve patatesin en sevdiği alan. Şimdi arkadaşlar daha derine ektiğimiz bir kasamız var. Bakın dikkat etseniz daha derine diktiğimiz, bakın patatesimiz görmüş olduğunuz gibi şöyle açıyor. Bakın ne kadar ıslak ve filiz vermeye başlamış, kök vermeye başlamış. Gördüğünüz gibi bakın yukarıya doğru hareket ediyor filiz. Bunu çok fazla oynamadan tekrar geri kapatacağım. Bakın patlatmadan şunu açacağım.
Bakın arkadaşlar. Bu iki biraz önceki göstermiş olduğum iki sandık derine dikilmiş. Hatta o daha da derine dikilmiş. Bu biraz daha ona göre daha alçak. Görmüş olduğunuz gibi şurada hatta aşağı doğru gidenin kırmışız da. Bakın kırmışız da. Görmüş olduğunuz gibi kök yapısı bayağı yüzeye dikilene göre daha fazla. Şimdi şöyle koyuyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Ve ileride ne olacağını tekrardan göreceğiz. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için mutlaka mutlaka kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açın. Böylece her videoda buluşabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.